Kolay Elo nasıl kasılır bölüm bir. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Top lane'de A P Malphite oynayacağız. Ürünler Arcane Comet, diğer taraftan da Peksimet ve İksir. Karşımızda Sett var. Büyük ihtimalle kemik zırh girdi. Zor bir matchup olacak. Ama genel olarak altı level'dan sonra tek atıyoruz. Laning'in amacı minyon almasak da olur. X'lerini alalım yeterli. Q ile adamı dürtüp duracağız Arcane Comet her geldiğinde. Hemen direkt başlayalım böyle. Kemik zırh girmiş. Tahmin gibi. Doran Shield girmiş. Bu arkadaşı lane'de kesmek bayağı zor olacak. Ama üstesinden geleceğiz bir şekilde. Bu A P Malphite oynayarak kolay elo nasıl kasılır serimizde Plat Elo'ya kadar çok rahat bir şekilde çıkabilecek. Minyon almanın çok bir önemi yok. X'lerini alalım yeterli dediğim gibi. Bir tane vuralım. Boş adam sanmasın. Kometim doldu. Hemen bir tane ona küçük sürprizler yapalım. O bize yap. O bize daha küçük sürprizler. Sıçrasını da harcamış. Hemen tut atamadım. Geldi artık. Ne yapacaksın? Keseceksin mi? Ignite girmemin sebebi karşımdaki adamı rahat rahat kesip öne geçmek de malum seti kesmesi biraz. Ama her şekil işe yarayacak. Elveda setçim. Sana hayatta başarılar. Şımardı biraz o çocuk. O yüzden böyle oldu. T P'si vardır ama. Wave'im kötü kalacak. Yapacak bir şey yok. Umarım freezelemeyi akıl edemez. Etmedi. <laughs> Kaybettiğimiz hiçbir şey yok arkadaşlar. Tertemiz base attık. İtem olarak bunu tercih ediyorum ben. Gece tırpanını. Bunu aldık. Botu aldık. Devam. Daha az bir parayla base atmış olsaydım kara mühür ve bot alacaktım. M R'a yüklenecek.
Tamam Lilia'cığım geliyorsun da kesemeyiz gibi ya. Kestik. <laughs> Bunu ben de beklemiyordum. Kule altına sokalım. Ama arkadaşım olmuyor işte, denedim. Kaç kere daha deneyeceğim. Olmuyor, kesemiyorsun. Tamam, karşımızdaki adam bayağı kötü bir oyuncu ama A P Malphite güçlü arkadaşlar. <laughs> Ben geldim. Ona küçük sürprizler yapmaya da çok da kalmadı ama eline sağlık. Hemen devam. Level farkımızı ikiye çıkardık. W'sunu kullanmadığı için bu üzgünüm. Söylemiştim. Bizim duo da botun içinden geçti. Ne yapalım? Bir plate alıp base atalım o zaman.
何？お前はもう死んでいる。
Sakin ol, ben seni üzerim çünkü. O flash'a hiç gerek yoktu ama arkadaş tuhaf tuhaf hareketler yapıyor. Ne yalan söyleyeyim, korkmadım değil. E benim itemim de bitti. Sol tarafın hanesine bir win yazabilir miyiz? Arkadaşım olmaz. Yapamıyorsun. Günüm ama öldün.
Gold da vermiyor işin kötüsü. Set Kog'Maw sıkıntı çıkarmasa. Olmuyor, olmuyor. Kesemiyorsun beni. Şimdi kule altında ben seni keseceğim ama. yüz gold ne ya? Cannon minyon musun sen? Ultiyle mi girsin? Aa, miskliğe bak. Günüm atmak istemedim. Bakalım refleks gösterebilecek mi ben? Çok zevkli oynaması ya. Aa, yukarıya tek atalım. M C'yi kasalım. Keşke vurdumu yolda atmasaydım. <laughs> Şey yapacağım. Bir emin olayım da. Gerekirse flash koyarız. Bunun what the fuck?
Mükemmel bir atlayış.
Hey, hey, hey. Beklediğimiz şeyler olmadı ama <laughs> yine de kill'i getirdik. Ya bir Q'nun damage'ine bakar mısın? Arkadaşım sence bitkinlik ne kadar işe yarar?
K D A'yı bozmak istemiyorum ya. Kemik zırhlı adama tek Q'nun damage'i. <laughs> Kolay elo nasıl kasılır? Bölüm birin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım herkes kolayca elosunu kasar. Herkese başarılar diliyorum. Yani.